Hoş geldiniz. Bugün sizlere evde bisküviden küçük pastalar yapacağım. Öncelikle malzemem 2 adet krem şanti, 1 su bardağı soğuk sütüm. Çikolata sosunu kendim hazırlayacağım. Öncelikle malzemeler 3 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı toz şekerim, 1 yemek kaşığı mısır nişastası, sosuna kullanmak için de 1,5 su bardağı da sütüm. Islatmak için de bisküvilerimi yarım su bardağı sütüm, süslemek için de Hindistan cevizi, 2 adet de bisküvi. Öncelikle soğuk sütümü bir tane leğenin içerisine döküyorum. Sonrasında 2 adet krem şantimi içerisine döküyorum. Diğerini de aynı şekilde. Yavaş yavaş. Öncelikle küçük bir tane çırpma teliyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Puf puf olmasın. Biraz karıştırdıktan sonrasında blenderıma çırpacağım ve dolaba koyup dinlenmesini bekleyeceğim. Krem şantimi çırptım. Dinlenmesi için buzluğa koydum. O arada da sosunu hazırlayacağım. Öncelikle 1,5 su bardağı sütümü tencereme koyuyorum. Sonrasında mısır nişastamı ilave ediyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Çok puf olmasın diye. Gördüğünüz gibi nişastam eridi. Ve sonrasında toz kakaomu ilave ediyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonrasında toz şekerimi yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir tane küçük çırpıcı yardımıyla iyice çırpacağım ki kabarcıklar oluşmasın diye. Karıştırma işlemi bitti. Şimdi birazdan ocakta pişireceğim. Çikolata sosumu pişirdim. Gördüğünüz gibi kıvamı çok akışkan değil. Sürmesi bu şekilde kolay olur. Birazdan da krem şantim soğuduktan sonrasında bisküvilerimi ıslatacağım. Arkadaşlar, krem şantim dinlendi. Şimdi bir tane bisküvi alıyorum. Sütümde hafif bir şekilde ıslatıyorum. Islattığım bisküvinin içerisine az bir miktar krem şantimi sürüyorum.
Kenar kısımlarından da taşabilir. Sonrasında bir tane daha bisküvi alıyorum. Hafif bir şekilde ıslatıyorum. Krem şantinin üzerine koyuyorum. Biraz daha krem şanti alıp ıslattığım bisküvinin üzerine sürüyorum. Tekrar bir tane bisküvi ıslatıyorum. Üzerine hafif bir şekilde bastırıyorum. Bir tane çay kaşığıyla krem şantinin bisküvilerin kenar kısımlarını kapatabileceğim bir şekilde her yerine eşit bir şekilde sürüyorum. Ve bu kalan kısmı da sürüyorum. Diğer tarafını da gördüğünüz gibi kenar kısımlarını da sürdüm. Sürdükten sonrasında Hindistan cevizinin üzerine bastırıyorum. Her bir dört tarafı Hindistan cevizi olana kadar hafif hafif bastırıyorum. Gördüğünüz gibi her tarafı parlıyor. Tepsinin içerisine koyuyorum. Koyduğum tepsinin üzerindeki bisküvilerin üzerine yaptığım çikolata sosumu yavaş yavaş her yerine eşit bir şekilde gelecek şekilde sürüyorum. Bu şekilde biraz daha ilave ediyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Misafirlerinize de yapabilirsiniz. Şimdiden size afiyet olsun.